Misafirler, Yunanistan'ın her türlü haksız, hukuksuz tutumuna ve eylemine mütekabiliyet kapsamında sahada ve masada gerekli karşılığı bugüne kadar verdik. Bundan sonra da vereceğimiz bilinmelidir. Bundan kimsenin tereddütü olmasın. Aramızdaki sorunları uluslararası düzeye taşıyıp öyle bir takım oldu bittilerle haklarımızı gasp edeceklerini düşünenler büyük yanılgı içindedirler. Bu oldu bittilere, dayatmalara asla müsaade etmedik. Bundan sonra etmeyeceğiz. Hadi coğrafi ve ilmi gerekçelerden bir haberler, onu anladık. Bu iki yüzlüler tarihten de hiç ibret almıyorlar. 100 yıl önce bir macera havasıyla, bir macera hevesiyle evlatlarını bu topraklara gönderip akıbetlerinin ne olduğunu, bazı macera heveslerinin dar ağacında son nefeslerini verdiğini belki unutmuş olabilirler. Ama biz iyi komşuluk adına yine de hatırlatalım. Bu işin ciddiyetinin farkına varın, yanlış yolda ilerlemekten vazgeçin. Felakete davetiye çıkaracak provokasyonlardan uzak durun. Başkalarının ipiyle kuyuya inmeyin. Aklı selim sahibi Yunanlar, bir kez daha samimi çağrımız, aramızdaki sorunların uluslararası hukuka uygun olarak barışçıl yöntemlerle iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde ve karşılıklı diyalog yolu çözülebilmesi için diyalog masasına gelmeleridir. Amacımız barış ve istikrar için Ege'nin ve Akdeniz'in dostluk denizi olması, tüm zenginliklerin adil bir şekilde paylaşılmasıdır. Bu açıdan Yunanistan'ın Türkiye'yi tehdit olarak görmek yerine güvenilir ve etkin bir müttefik ve komşu olarak görmesi hem kendisinin hem bölgenin hem de NATO'nun menfaatine daha uygun olacaktır. Komşumuz Yunan halkı da emin olmalıdır ki Türkiye Yunanistan ile barış içinde ve müreffeh bir gelecekten yanadır. Üçüncü taraflardan da beklentimiz konuya uluslararası hukuk, akıl, mantık ve bilim ışığında tarafsız ve objektif bakmaları ve gerçekleri artık görmeleridir. Sonuç olarak Kıbrıs dahil Ege'de ve Doğu Akdeniz'deki hak ve menfaatlerimizi korumakta azimli, kararlı ve çok şükür buna muktediriz. Değerli misafirler, bölgesinde de dünyada güvenlik üreten bir ülke olarak aynı şekilde Ukrayna krizinde de ilk günden itibaren etkin ve yapıcı bir politika izlemiştir Türkiye. Bu kapsamda Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan çatışmadan dolayı ortaya çıkan enerji ve gıda krizi riski karşısında Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aktif bir diplomasi yürütmüştür. İstanbul'da imzalanan Tahıl Sevkiyatı Anlaşması, Birleşmiş Milletler'in son yıllarda imza attığı en büyük başarılardan biri olmuştur.
Türkiye'de sürece olan yapıcı katkısı ve ev sahipliğiyle kritik rolünü ve diplomatik alandaki etkinliğini en açık şekilde tüm dünyaya göstermiştir. Bakanlığımızın koordinatörlüğünde 27 Temmuz'da faaliyetlerine başlayan Müşterek Koordinasyon Merkezi vasıtasıyla Ukrayna limanlarındaki tahılın diğer ülkelere, ihtiyaç sahibi ülkelere emniyetle sevkine planlandığı şekilde çok şükür devam edilmektedir. Şehit ve gazilerimiz, vatan, millet ve bayrak sevgimizin ölümsüz abideleri, Türk kahramanlığının ve fedakarlığının da gurur misali, mazisi şan ve şerefle dolu Türk ordusunun da ilham kaynağı olmuştur. Birliğimize, kardeşliğimize kastedenlere karşı en güzel cevap, vatanımızın dört bir köşesinden gelip kutsal değerlerimiz uğruna ölürsem şehit, kalırsam gazi inancıyla omuz omuza mücadele eden sizlersiniz. Sizlerle ne kadar gurur duysak, kahramanlıklarınızla ne kadar övünsek azdır. Siz kahraman silah arkadaşlarımın, değerli kardeşlerimin her birinizin alınlarından tek tek öpüyorum. Vatan size minnettardır. Sağ olun, var olun.
Şehit nurlanmış, gazi onurlanmış askerdir. Bizler gazi olduğumuz için gururluyuz ve onurluyuz. Kan dökülerek vatan yapılan bu topraklar bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk milleti tarafından en kutsal emanet olarak sonsuza dek korunacaktır.
Vakti sürur sefa. Mehterbaşı. Hey hey!
Hak yoludur bul oğlum. Yeri bilmek, göğü bilmek bil oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum.